Motor tarafından üretilen güç, aktarma organları vasıtasıyla tekerleklere iletilir. Bununla birlikte eğer güç aktarma organları düzgün bir şekilde çalışmazsa, üstün nitelikli motora sahip bir araç bile yeterli performansı gösteremez. Güç aktarma organları aracın performansını belirleyen en önemli sistemlerden biridir. Bu videoda güç aktarma organlarının temelini öğreneceksiniz. Aktarma organlarını oluşturan parçalar. Debriyaj, motor gücünü tahrik tekerleklerine iletir ve keser. Şanzıman, torku ve hızı değiştirir. Kardan mili, şanzımanı diferansiyele bağlar. Diferansiyel, gelen hareketin yönünü değiştirir ve torku arttırır. Aks mili veya tahrik şaftı, torku tekerleklere aktarır. Bu parçalar birleşerek aktarma organlarını oluştururlar. Aktarma organlarının yapısı aracın çekiş sistemine göre değişiklik gösterir. FR araçlarda gücü üreten motor aracın ön tarafına monte edilmiştir ve sürüş kuvveti arka tekerlekler vasıtasıyla yola aktarılır. Motor gücü kardan mili aracılığıyla arka tekerleklere iletilir. Motorun önde olmasından dolayı aracın ağırlık dağılım dengesi oldukça iyi olmasına rağmen kabin içi genişliği biraz daralmıştır. FR araçların tersine FF araçlar sürüş kuvvetini ön tekerlekler vasıtasıyla yola aktarırlar. Motorun konumu tahrik tekerleklerine çok yakın olduğu için güç aktarım yolu oldukça kısadır.
Güç aktarım organlarının oldukça az yer kaplaması, hafif ve geniş iç hacimli araçların üretilmesine olanak sağlar. Dört tekerden çekişli araçlarda sürüş kuvveti dört tekerlek üzerinden yola aktarılır. Motor gücü dört tekerleğe birden iletildiğinden dolayı bu tip bir araç bozuk, karlı veya çamurlu yollarda çok üstün sürüş performansı gösterir. Dört tekerden çekişli araçlar, sürekli dört tekerden tahrik edilen daimi dört çeker ve normalde iki tekerden çekişli fakat gerektiğinde dört tekerden de çekişli duruma getirilebilen seçmeli dört çeker diye iki sınıfa ayrılırlar. Yolcu araçlarının genel eğilimini FF araçlar belirlemektedir. Bununla birlikte güç aktarma organlarının temel yapısı FR araçlar ile daha kolay anlaşılabilir. Bu nedenle bu videoda güç aktarma organlarının özellikle de kardan mili ve tahrik şaftı gibi parçalarının izah edilebilmesi için tipik bir FR araç olan Hilux modeli kullanılmıştır. Kardan mili sürüş gücünü şanzımandan diferansiyele aktarır. Bu gücü yumuşak bir şekilde, titreşimsiz ve düzgün bir dönüşle aktarmalıdır. Kardan mili bu ihtiyaçları karşılayacak şekilde dizayn edilmiştir. Eğer kardan mili gücü basit bir şekilde aktarsaydı doğrusal bir dizayna sahip olabilirdi. Gerçekte şanzıman ve diferansiyel arasındaki yükseklik farkından dolayı kardan mili doğrusal bir yapıda değildir. İlave olarak burada görüldüğü gibi kardan mili ile diferansiyel arasındaki açı yol yüzeyine bağlı olarak sürekli değişmektedir. Bu dikey ve yatay hareketleri karşılayabilmek için kardan mili kayarak uzunluğunu ve mafsalları vasıtasıyla da açıları değiştirebilecek şekilde yapılmıştır. Çift mafsallı ve üç mafsallı tip olmak üzere iki çeşit kardan mili vardır. Birbirine mafsalla bağlı iki milden meydana gelen üç mafsallı kardan milinin eğilmesi oldukça zordur ve yüksek hızlarda daha az titreşim meydana getirir.
Kardan mili merkezinden lastik takoz içerisinde yer alan bir askı bilyası ile desteklenmiştir. Milde meydana gelen titreşimlerin araç gövdesine iletilmesi lastik takoz tarafından engellenir. Yol yüzeyi şartlarına bağlı olarak şanzıman ve diferansiyelin birbirine göre konumları değişir. Bu değişim kayıcı çatalı tarafından absorbe edilir. Şanzıman tarafına monte edilen kayıcı çatalı burada görüldüğü gibi eksenel yönde kayarak şanzıman ve diferansiyel arasındaki mesafe değişimlerine uygun olarak kardan milinin uzunluğunu ayarlar. Kardan mafsalı, kardan milindeki mafsalın her iki tarafında meydana gelen açısal değişimleri absorbe ederek milin yumuşak bir şekilde dönmesini ve güç iletmesini sağlar. Bu amaçla kardan mafsalı dikey ve yatay olarak yumuşak bir şekilde dönecek şekilde dizayn edilmiştir. Değişik birçok çeşit kardan mafsalı olmasına rağmen genel olarak kardan milinde ıstavroz mafsalları kullanılmaktadır. Istavroz mafsal, tahrik veren taraftaki kayıcı çatalı ile tahrik alan kardan milinin yumuşak bir şekilde aynı hızda dönmelerini sağlar. Bununla birlikte sadece tahrik veren mil ile tahrik alan mil aynı hizada olduğu zaman yumuşak bir dönüş söz konusudur. Yol yüzeyi koşullarına bağlı olarak değişen açıdan dolayı burada görüldüğü gibi dönüş düzensiz bir hale gelir. Çünkü ıstavroz mafsalının iki tarafındaki dönüş yarıçapının değişimi tahrik alan milin açısal hızının değişmesine sebep olur. Tahrik mili ile tahrik edilen mil arasındaki açı büyüdükçe açısal hızdaki değişme de büyüyecektir. Açısal hızdaki değişimi ve düzensiz dönüşü en aza indirmek için kardan milinin şanzıman ve diferansiyel tarafına ıstavroz mafsalları monte edilerek açısal hızdaki değişimler absorbe edilir. Ayrıca kardan milinin diferansiyel girişiyle şanzıman tarafı birbirine paralel yerleştirilerek dönüş hızı ve torktaki değişimler ıstavroz mafsalları tarafından önlenir. Bundan dolayı servisçilik esnasında ıstavroz mafsallarının yerine doğru takılması çok önemlidir. Mafsalların yanlış takılması burada görüldüğü gibi kardan milinin düzensiz dönüşüne neden olur. Son zamanlarda titreşim ve sesi azaltmak için esnek mafsallara sahip kardan millerinin kullanıldığı araçların sayısı artmaktadır. Bu tip kardan mili düzgün bir aktarma hattı sağlar.
Titreşim ve şokların büyük ölçüde absorbe edilmesi için ıstavroz mafsallarının yerine esnek lastik kaplinler kullanılır. Şimdi de kardan milinin bakımı esnasında dikkat edilmesi gereken anahtar noktaları inceleyelim. İnceleme esnasında kardan milinin her bir bağlantısının gevşeklik kontrolü yapılmalıdır. Kardan milini elle döndürerek ve hareket ettirerek kardan mafsalları ile askı bilyasının gevşeklik kontrolünü yapınız. Kardan milini sökmeden önce doğru şekilde tekrar yerine takılmasını sağlamak için her bir kardan mafsalına bağlantı işaretleri koyunuz. Motor gücü kardan mili vasıtasıyla diferansiyele iletilir. Diferansiyel bu gücü arka tekerleklere iletir. FR araçların diferansiyeli 3 fonksiyona sahiptir. Düşürme fonksiyonu motor torkunu arttırır. Yön değiştirme fonksiyonu kardan milinden gelen hareketin yönünü değiştirir. Ve diferansiyel fonksiyonu sağ ve sol tahrik tekerleklerinin dönüş hızını kontrol eder. Diferansiyel, araç performansını belirleyen anahtar parçalardan biridir. Şimdi diferansiyelin yapısını referans alarak bu üç fonksiyonu detaylı olarak tek tek inceleyelim. FR araçlardaki diferansiyel genel olarak ayna dişli, ıstavroz dişlileri, aks dişlileri ve tahrik pinyonu yani mahrutiden meydana gelir. Nihai dişliler diye de adlandırılan tahrik pinyonu ve ayna dişli ikilisi şanzımandan geçerek kardan milinden gelen motor devrini torku arttırmak için daha da düşürürler. Özellikle farklı dişli sayıları kullanılarak nihai dişlilerin torku arttırmak için devri düşürmeleri maksimum sürüş gücünün arka tekerleklere iletilmesine olanak sağlar. Nihai redüksiyon oranı diye de adlandırılan nihai dişli redüksiyon oranı burada görülen denklemin kullanılmasıyla hesaplanabilir. Örnek olarak eğer tahrik pinyonunun 10 dişi veya ayna dişlinin 41 dişi varsa nihai redüksiyon oranı 4.1'dir. Bunun anlamı kardan mili 4.1 kez döndüğünde tahrik tekerlekleri bir kez dönecektir. Nihai redüksiyon oranı azaldığında yüksek hız performansı artar ve nihai redüksiyon oranı arttığında ise sürüş kuvveti artacaktır.
Normal olarak nihai redüksiyon oranı binek araçlarda 3 ile 4.5 arasında, kamyonlarda ve ticari araçlarda ise 5 ile 7 arasında seçilir. Dönüş hızının düşürülmesine ek olarak nihai dişliler güç aktarım yönünü de değiştirirler. FR araçlarda kardan mili ve aks mili farklı yönlerde döner. Dönüş yönleri nihai dişler tarafından değiştirilirler. Nihai dişlerde çok büyük yükler altında çalıştıklarından dolayı hipoid dişli diye adlandırılan özel dişliler kullanılır. Hipoid dişliler burada da görüldüğü gibi normal dişlilerden çok farklı bir şekle sahiptirler. Hipoid dişliler gücü verimli ve çok sessiz bir şekilde aktarabilirler. Çünkü dişli kavraşması son derece yüksek basınç altında ve geniş bir alan üzerinde meydana gelir. Hipoid dişlilerin yapısı çok farklı olduğundan dolayı normal dişli yağı hipoid dişlilerde kullanılamaz. Bundan dolayı özel hipoid dişli yağı kullandığınızdan emin olunuz. Hipoid dişli yağı çok etkili ve güçlü bir yağ filmi meydana getiren yüksek basınç katkı maddesi içerir ve düşük sürtünme katsayısına sahiptir. Diferansiyel aynı zamanda diferansiyel dişlileri diye de adlandırılır. Diferansiyel dişlileri sağ ve sol tahrik tekerlekleri arasında devir farkı meydana gelmesini sağlarlar. Araç düz bir yolda ileriye doğru sürülürken dört tekerlek aynı hızda dönerler. Bununla birlikte araç bir virajı dönerken veya bozuk bir yolda kullanılırken sağ ve sol tekerlekler farklı hızlarda dönerler. Çünkü farklı mesafeleri kat etmek zorundadırlar. Eğer tekerlekler aynı hızda dönselerdi araç virajı yumuşak bir şekilde dönemeyecek ve sonuçta lastiklerde düzensiz aşıntılar meydana gelecekti. Bu nedenle sağ ve sol tekerlekler farklı hızlarda dönebilmelidirler. Diferansiyel dişlileri sağ ve sol tahrik tekerlekleri arasındaki farklı dönüş hızlarına müsaade ederler. Dişliler bunu nasıl yaparlar? Diferansiyel dişlileri 2 adet aks dişlisinden oluşur. Ve 2 adet ıstavroz dişlisi de aks dişlileriyle kavraşmıştır. Araç düz bir şekilde sürülürken sağ ve sol tekerlekler aynı dirence maruz kalırlar. Istavroz dişlilerinin bağımsız olarak dönmemesi sağ ve sol aks dişlilerinin aynı hızda dönmesine müsaade eder.
Eğer tahrik tekerleklerinden birine daha az direnç uygulanırsa, fazla dirence maruz kalan aks mili, dirence sahip olmayan aks milinden biraz daha yavaş döner. Bu durumda ıstavroz dişlisinin biraz bağımsız dönüş yapması, diğer taraftaki aks dişlisinin biraz daha fazla dönmesine neden olur. Bununla birlikte burada görüldüğü gibi tekerlerden biri kilitlendiğinde ıstavroz dişlisinin kilitlenen aks dişlisi üzerinde serbest olarak dönmesi, karşı taraftaki aks dişlisinin iki kat daha hızlı dönmesine neden olur. Bu, diferansiyel dişlilerin çalışma prensibidir. Bundan dolayı ayna dişlinin dönüş hızı sağ ve sol aks dişlisi dönüş hızları toplamının yarısına eşittir. Diferansiyelin bu fonksiyonu sayesinde araç yumuşak bir şekilde virajı dönebilir. Diğer taraftan eğer araç çamurlu bir yolda kullanılıyorsa diferansiyelin bu fonksiyonu tahrik tekerleklerinin çamurun içine saplanmasına neden olabilir. Çamurda her iki tekerlekteki sürtünme direnci oldukça küçük olduğundan dolayı tekerleklerin dönüş hızı yüksek olmasına rağmen sürüş kuvveti düşer. Tahrik tekerleklerinden biri bu duruma düştüğünde diferansiyel fonksiyonundan dolayı sürüş torkunun diğer taraftaki tahrik tekerleğine aktarılamaması sürüş kuvvetinin zayıflamasına sebep olur. Bu nedenle araç çamurlu zeminden çıkamaz. Bu problem genellikle LSD şeklinde kısaltılan tahditli kaymalı diferansiyelin kullanımı ile çözülmüştür. Sağ ve sol tekerlekler arasında hız farkı çok fazla olduğunda, eğer araç LSD'ye sahipse diferansiyelin içindeki yay ve kavramalar hız farkını absorbe ederek her iki tekerleğe eşit miktarda tork aktarımına müsaade eder. Sonuç olarak araç çamurlu veya karlı yolda bile yumuşak ve güvenli bir şekilde kullanılabilir. Çeşitli tipte LSD'ler mevcuttur. Basınçlı tip ve tork hissedici tip LSD'ler yaygın olarak kullanılmaktadır. Yağ kaçaklarına ayrı bir özen göstererek diferansiyeli inceleyin. Ön yağ keçesi çevresinden diferansiyel gövdesinin monte edildiği kısım ile diğer bağlantı yerlerinden yağ sızıntısı olmadığını dikkatlice kontrol ediniz. Yağ doldurma tapasını sökerek yağ seviyesinin belirtilen seviyenin altında olmadığını kontrol ediniz. Aynı zamanda yağ viskozitesini ve cinsini de kontrol ediniz.
Diferansiyel tarafından sağa ve sola bölünen sürüş kuvvetinin tahrik tekerleklerine aktarılması gerekir. Aks milleri ve tahrik şaftları bu amaç için çalışırlar. Çoğu kamyonet ve kamyonda sabit akslı süspansiyon kullanılır ki bu aks mildir. Aks mili kullanılan araçlarda tekerlekler mil ve diferansiyel ile birlikte bir bütün olarak birleştirildiği için sağ ve sol tekerlekler aks milleri ile birlikte aşağı ve yukarı hareket ederler. Bu nedenle aracın sürüş kalitesi çok iyi değildir. Tahrik şaftları ile bu problem giderilmiştir. Çoğu FF araçlarda tahrik şaftları kullanılmaktadır. Bağımsız süspansiyonla birlikte kullanılan tahrik şaftları tekerleklerin dikey hareketlerine uygun olarak diferansiyel ile tekerleklerin birbirine göre konumlarının değişmesine müsaade eder. İyi bir sürüş kalitesine sahip tahrik şaftlı araçlarda araç gövdesinin olası eğilmesi veya titremesi de oldukça azdır ve tekerlekler sabit bir şekilde yol yüzeyini tutarlar. Tahrik şaftının toplam uzunluğu kardan miline göre daha kısa, mafsal açısı ise daha büyüktür. Bu nedenle tekerlekler sağa sola döndüğünde veya zıpladığında tahrik şaftının mafsal açısının kardan miline göre çok fazla değişmesi titreşim ve ses problemlerine sebebiyet verebilir. Bunu önlemek ve kardan milinde kullanılan ıstavroz mafsalından daha büyük mafsal açısı aralığında yumuşak bir şekilde güç aktarımını sağlamak için tahrik şaftlarında sabit hızlı mafsallar kullanılır. Sabit hızlı mafsal iki tip mafsalın birleşimidir. Bunlardan biri diferansiyel tarafındaki 3 bacaklı tip mafsaldır ve bu mafsal vasıtasıyla tekerlekler ve diferansiyel arasındaki mesafe değişimine göre tahrik şaftının kayarak uzunluğu ayarlanır. Ve bir diğeri tekerlek tarafındaki sabit bilyalı tip mafsal ise çok büyük mafsal açılarında bile yumuşak bir şekilde güç aktarımını mümkün kılar. Aks milleri ve tahrik şaftları burada görüldüğü şekilde kontrol edilmelidir. Önce görsel olarak toz lastiğinin çatlama ve hasar kontrolünü yapın. Eğer toz lastikleri hasarlanmışsa gres yağı sızabilir, kum ve kir gibi yabancı cisimler mafsallara girerek mafsalın yumuşak hareketine engel olabilir. Aynı zamanda her bir mafsalın gevşeklik kontrolünü de yapın.
Aktarma organları motor gibi bir otomobilin çok önemli sistemlerinden biridir. Aktarma organlarının yüksek kaliteli bakımı için birinci adım, aktarma organları mekanizmasını eksiksiz bir şekilde anlayarak ve konuyla ilgili eğitim kitaplarına başvurarak kusursuz bir teknik servis vermektir.